Zonguldak'ta son zamanlarda e, çocuk hastanesinde doktor eksiklikleri gündemde. Kardiyoloji e, uzmanı ve psikiyatrinin eksikliğiyle ilgili. Aynı zamanda hekim ve hemşire eksikliği de söz konusu. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Biraz önce Korkut Bey yanımdaydı, Korkut Eren.
Hı hı, hı hı,
Bununla ilgili çalışmalar başlatılmış.
hı hı,
Bize de dedim siyaseten destek e, lazım olduğunda haber verin.
hı hı,
Beraber birlikte dedim, girişimlerde bulunalım dedim. Şu anda her şey dedi <clears throat> e, normal süreçte devam ediyor dedi.
hı hı,
Çözülecek bunlar dedi. Bir problem olursa bana iletilecek, ben de Bakan Bey'le, Müsteşar Bey'le görüşeceğim.
hı hı, hı hı, hı hı.
E, şu anda e, bir problem gözükmüyor onunla ilgili. Çok yakın bir zamanda e, doktor personel eksiğimiz giderilecek.
İnşallah efendim. Bir de e, Nebioğlu Belediye Başkanı'nın istifası söz konusu. Bu konuda sizinle herhangi bir görüşmesi oldu mu ya da AK Parti'ye geçmesi gündeme geldi mi?
Ben bir görüşmem olmadı kendisiyle.
Hı hı.
Neden istifa ettiğini de açıkçası bilmiyorum.
Hı hı.
Partisiyle ya da oradaki yöneticilerle sorun mu yaşamış, başka bir sorun mu var, başka bir sebep var bilemiyorum.
Hı hı.
Ee, benimle bir görüşmesi olmadı.
Anladım. E, Filyos yolu gündemde yine aynı şekilde. E, belki takip etme fırsatı bulmuşsunuzdur. Ömer Ünal bu konuda oldukça yoğun açıklamalarda bulundu. Hatta sizi ziyaret edeceğini de söylemişti.
Geldi.
Karayolları Bölge Müdürü yine aynı şekilde açıklamalarda bulundu. E, nedir son gelişme? Siz görüşmelerinizde kara-, alınan bir karar var mı? Ya da ne boyuttaydı görüşmeleriniz?
Ömer Bey'le biz görüştük. Köksal Bey, ben e, beraber birlikte Karayolları Bölge Müdürümüzle de görüştük.
Hı hı.
Mevcut yolun bariyerleri yapılması lazım.
Evet.
Bazı yerlerin genişletilmesi lazım, duvar yapılması lazım. Şu haliyle bariyer yapıldığında daha da daralacak. İki arabanın geçmesinde sıkıntı, problem olacak.
Evet.
E, tren yolları bakımda, Filyos'la Pirinli arasındaki yolda e, yapılacak. O arada bizim bu yola ciddi anlamda fazla sayıda da araç girmeye başladı.
Evet.
Bu yoldan da başka bir alternatif yol ancak e, Bakacakkat üzerinden var.
Evet.
O da çok insanların e, zaman kaybına sebebiyet vermekte.
Evet. Evet.
Buranın da iyileştirilmesiyle ilgili çalışmalarımız yapılıyor, devam ediyor.
Hı
Bu sene inşallah bu yolu, mevcut yolu bariyerleyeceğiz belli kısımlarını.
hı.
Belli kısımlarını da e, genişleteceğiz ve duvar yapacağız. Bununla ilgili çalışmalar da başlatılacak.
Karayollarıyla bir görüşmeniz oldu mu bu konuda?
Oldu oldu. Karayolları Bölge Müdürümüzle görüşme yaptık.
Hı hı.
Oranın mevcut yolun tabii ki iyileştirilmesiyle ilgili bir çalışma olacak.
Evet.
Ve trafik güvenliğinin, can güvenliğinin, araç ve yaya güvenliğinin en üst seviyede yapılabilmesiyle ilgili e, çalışmaların çok yakında başlayacağını göreceğiz hep beraber.
Evet. İnşallah efendim.
Kalkınma Ajansı ile e, Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'nın fuar ve kongre merkezinin e, yeriyle ilgili baka- bakacak üzerinde duruyorlar. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Bakacak katı çok uygun olur tabii ki. Üç tane ilin orta noktası.
Evet.
Havalana yakın.
Evet.
E, duble yollarla beraber vilayetlerin tam ortasında. Uygun. Yerde orada bulunabilir. Orası bizim Zonguldak'ın en düz e, arazilerin olduğu yer. En düzlük e, yerleşim yerlerinden bir tanesi.
Evet.
Orada da gerek hazinede gerek ormanda e, yerle ilgili bir problem olacağını düşünmüyorum. Uygundur. İnşallah öyle bir kongre merkezinin yapılması e, o bölgenin Filyos Vadisi ile beraber daha da kalkınmasını e, sağlayacaktır.
Evet.
E, ve daha çok insanın bölgemize gelmesini teşvik edecektir.
İnşallah efendim. E, Devrek Askeriyesi'nin yeri ne olacak? Bu da merak edilen bir konu.
Bununla ilgili ben çok açıklamalar yaptım. Başbakanımıza da söyledik. Başbakanımızın da kardeşi orada askerlik yaptığı için orayı çok iyi biliyor. Tabur gitmedi daha. Tabur gittikten sonra, orayı tamamen boşalttıktan sonra çalışmaları başlatacağız. Yer maliyenin, rektörümüzle, valimizle, kaymakamımızla görüşüyoruz.
Evet.
E, Maliye Bakanımız yardımcı oluruz dedi. Savunma Bakanımız yardımcı oluruz dedi.
Evet.
E, jandarmanın şu anda orayı terk etmesi gerekmektedir. Jandarma da e, karakol yaptırmaya e, çalışabilir TOKİ'ye. Öyle bir anlaşma içerisine girebilir tahsilin kalkmasıyla ilgili.
Evet.
Yalnız bu tapunun maliyede olması bizim işimizi bu anlamda kolaylaştıracaktır.
Hı hı.
E, biz cezaevi istemediğimizi söyledik. Açık cezaevi eski pazarda var.
Evet.
Kapalısı Beycuma'da var. Beycuma'ya daha yirmi dört milyonluk yatırım aldık. Orada ikinci bir e, açık cezaevi niteliğinde işte lojmanların sosyal tesislerinin yapılmasıyla beraber Beycuma'daki cezaevinin iyileştirilmesi söz konusu olacak.
Evet.
Burada biz çok tabii işin tarafı var. E, Maliye Bakanlığı ve Savunma Bakanlığı ile yaptığımız ön görüşmelerde olabileceğini bize ifade ettiler.
Evet.
Rektörümüzle, valimizle beraber takip ediyoruz konuyu. Ama önce askerin oraya boşaltması gerekmekte.
Evet.
Daha şu anda henüz asker, askeri orada faaliyetlerine devam ediyor.
Evet. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde petrol yasası ile ilgili görüşmelerde e, C H P Zonguldak Milletvekili Ali İhsan Köktürk, Enerji Bakanı'na e, soru önergesinde soru sordu ve dedi ki T T K'nın zarar ettiği ve yatırım yapılmadığı, yatılma, yapılmadığı ile ilgili konuştu. Fakat Enerji Bakanı'nın orada bir açıklaması var. Başka bir model izleyeceğiz ve T T K'nın zarar ettiğini vurguladı. Burada başka bir modelden kasıt nedir? Yani söz, söylemek istenen özelleştirilmesi midir?
Başbakanımıza biz bu konuyu ilettiğimizde Kızılcahamam'da işçi alınmasıyla alakalı ben çok ciddi açıklamalarda bulundum.
Hı hı.
Non kadronun on binlerin altına düştüğünü, non kadronun on dört bin olduğunu ama kişi mevcut çalışan sayısının on binlerin altına düştüğünü söyledim.
Evet.
E, bundan dolayı alt yüklenicilere iş veriyoruz, taşeron firmalara işçi e, ölümlü e, iş kazalarında artış yaşandığını söyledim. Çünkü e, taşeron firmaların yeterince güvenlik tedbirlerini almadığını ifade ettim.
Evet.
Hatta son kazada M H P Genel Başkan Yardımcısının eşinin şirketi Star firmasının çok ağır kusurlu olduğunu söyledim.
Evet.
Ama E, dört tane işçinin yapması gerekeni bir işçi yapmaya çalışıyor dedim. Şu anda biz biraz önce genel müdürümle de görüştük. Ali Samber'e de ben biraz önce kendisiyle beraberdim.
Evet.
Ve Başbakanımız ciddi anlamda iki bin beş yüz işçi alınması gerektiğini söylediğimde, Enerji Bakanı'nın da bunu çok istediğini söylediğimde, hazinenin ikna noktasında yardımınıza ihtiyacım var dediğimde Başbakanımız olur çalışalım gerekirse alırız dedi.
Evet. Evet.
Ee, özelleştirmenin tek bir kelimesi bile, tek bir harfi bile orada konuşulmadı. Yalnız şunu da ifade etmek istiyorum ben. Geçmiş yıllarda emekli olanın yüzde onu kadar, daha sonra bu oran yüzde yirmiye çıkartılmıştı.
Hı hı. Evet.
E, işçi alınıyordu ama şimdi görüyoruz ki yüzde elliye çıkartıldı bu oran.
Evet.
Yani emekli olan kişi sayısı kaçsa bunun yarısı kadar işçi alabiliyoruz.
Hı hı.
Peyderpey de alımlar oluyor. İşte geçtiğimiz sene yüz altmış civarında kardeşimiz. Bu sene iki yüz iki yüz elli civarında şimdi e, alım yaşanacak.
Evet.
Bu işçi emeklilerinin yarı sayısı dört yüz elli civarında.
Evet.
iki yüz kadar daha hazinenin ikna edilmesi lazım. Ve genel müdürümüzle de biraz önce görüştük. İkna edilecek ve onunla beraber aslında peyderpey alımlar da yapılıyor.
Anladım.
Yapılıyor ama yeterli değil. Ee, Enerji Bakanımızın zaten yaptığımız çalışmalarda sendika biliyor, S T K da biliyor, anlaşma da sağlandı.
Evet.
Enerji Bakanımız da alınmasını çok istiyor.
Evet.
Hazinenin ikna noktasında da Başbakanımızdan yardım istedik. Zaten bu alımlar peyderpey yapılıyor.
Peki.
Onu da ifade edelim. Yani alım hiç alınmıyor diye demeyelim. Evet, e, üretimde çok ciddi tabii ki artışın e, sağlanması için iki bin beş yüzün hemen acilen hatta üç bin kişinin alınması gerekiyor. Bunu herkes, her taraf söylüyor. Yalnız bir müjde daha vermek istiyorum ben. E, teşvik kapsamında artık kömürümüz.
Evet. Evet.
Enerji Bakanlığı ve Ekonomi Bakanlığı'nın birlikte beraber yapmış olduğu çalışma neticesinde bütün kömürler teşvik yasası kapsamında resmi gazetede yayınlandı.
Hı hı. Hı hı.
Bununla beraber inşallah hem özel sektörde hem de kamuda çok ciddi üretim artışlarının e, ve üretim maliyetlerindeki girdilerin azalmasıyla alakalı çalışmaların olacağını düşünüyorum.
Anladım. Şimdi az önce de sordum size ama tam net cevabımı alamadım orada. Ee, burada Enerji Bakanı'nın kastettiği nedir o zaman? Başka model nedir? Yani izlenen yöntem nedir?
Başka bir model üretimin artması ve e, buradaki zararın ortadan kaldırılmasıyla alakalı. Enerji Bakanımızla bizim bir araya gelip de konuştuğumuz bir herhangi bir model üzerinde konuştuğumuz bir konu olmadı, tartışma da olmadı. Bize de e, bunu paylaşmadı, bize de söylemedi. Biz sadece şunu biliyoruz, Enerji Bakanımız e, bu festival nedeniyle ben devrekledim bu görüşmeler olduğunda. Genel kurula gece gelmiştim.
Evet.
Benden önce olmuş bu soru cevap kısmında.
Evet.
Enerji Bakanımız sadece kesinlikle işçi alınmalı.
Evet.
E, T T K ile anlaşalım. Hatta Mustafa Kumlu, Türk İş Başkanı, bizim Maden İş Sendikası Başkanlığı yöneticileri, Ercan Candan Vekilimiz beraber birlikte yaptığımız görüşmede, kapalı bir oturum da değildi hatta, e, alınmalı dedi.
Evet. Evet.
Hazinenin ikna noktasında Ali Babacan'la bizim de görüşmemiz gerektiğini söyledi.
Evet.
Biz Başbakanımızla da görüştüğümüzü kendisine söyledik. Başbakanımıza ne dediğimizi sordu. Ben de durumu böyle böyle aktardığımı söylediğim zaman bana Çok güzel söylemişsin. Ben de Bakanlar Kurulu'nda bu yönde bir dosya vereceğim, vereceğim. Kendisine bir dosya e, sunacağım demişti bana. Ondan sonra biz de başka bir formül ya da şöyle yapalım, böyle yapalım gibi bir konuşmamız kesinlikle olmadı. Olduğu takdirde zaten benim bunu kamuoyundan, Zonguldak'tan gizlemem söz konusu olamaz.
Evet.
Net bir şekilde açık olarak biz e, gelişmeleri kamuoyuyla paylaşacağız.
Hı hı. Peki e, havaalanı e, uçuş seferleri malum. E, bir gelişme olacak mı? Bu yaz e, uçuş seferleri ne olacak, uçak seferleri?
E, talep olmadı maalesef. altı kişi, yedi kişi, dokuz kişi gitti. Hatta biz de bir ara arkadaşlarımızla Trabzon'a gittik destek vermek amacıyla.
Evet.
Yurt dışı dolu gidiyor, dolu geliyor. Ama yurt içinde problemlerimiz var.
Evet.
Talep olduğu zaman tekrardan bununla ilgili biz Vali Bey'le beraber e, Borajet Türk Hava Yolları yetkilileriyle görüşebiliriz. Ama talep olması lazım elbette ki.
Hı hı. Hı hı.
E, yaz döneminde ben çok ümitliydim. Trabzon'a işte fındık zamanı, yayla zamanı gidip gelen hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın olabileceğiyle alakalı.
Evet.
Ancak bu seferlerin durdurulması tabii ki e, şirketin yapmış olduğu envanterde kar zarar durumuna göre rentable olmadığı gerekçesiyle e, böyle bir karar aldılar.
Evet.
E, biz de bu karara bir müdahale şansına sahip değiliz.
Hı hı.
Eğer bu çalışmalar neticesinde talebin artacağı bize rapor edilir ve talebin artabileceğini biz garanti edebilirsek, öğrenci olur, tatil döneminde yazlıkçılar olabilir, yaylaya giden, fındığa gidenler olabilir.
Evet.
Tekrardan biz bir girişimde bulunabiliriz.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Dün Devrek'te bir festival yaptık. Çok da coşkuluydu, çok da güzeldi.
Evet. Hı hı.
Ee, ben de oradaydım. Orada beş gün boyunca bütün Zonguldak'ımızı Devrek'e bekliyoruz. Devrek'teki festivalde arkadaşlarımız, belediye çalışanlarımız çok emek harcamışlar, zaman harcamışlar. Güzel de bir program yapmışlar.
Hı hı.
Ee, onları yalnız bırakmasınlar. Bugün orada e, Milli Piyango'nun e, çekilişini de gerçekleştirdik.
Evet.
Valimizle, genel müdürümüzle beraber bütün ilçenin kamu idarecileri, kaymakamları, bütün sivil toplum kuruluşları, Zonguldak'tan gelen bir sürü daire müdürlerimizle birlikte orada festivali yaptık.
Evet.
Ben e, fırsat buldukça memlekete geliyorum, gelmeye çalışıyorum.
Evet.
E, ancak hafta sonları genelde genel merkezin e, görevlendirilmesi sonucu sağa sola başka vilayetlere ya da yurt dışına gidebiliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında biz tatile girdiğimiz anda bütün e, Zonguldak'a geçen sene olduğu gibi karış karış köy köy dolaşacağız, gezeceğiz, vatandaşlarımızla birlikte olacağız, beraber olacağız. Ben bunu sizin aracınızla söylemek istiyorum.
Evet.
Ve e, şu yolların tamamlanması konusu, Filyos'taki limanın ihalesiyle ilgili e, hızlandırılması konusu Başbakanımıza iletildi. Zonguldak Merkez Hastane ile ilgili Başbakanımız zaten talimatı verdi.
Evet.
E, tabur konumuz var. T T K ile ilgili işçi alımında da Başbakanın aynen söylediği olur çalışalım gerekirse alırız oldu. Ve Filyos içinde bulunmaz sit kumaşı dedi Sayın Başbakanımız.
Evet.
Önümüzdeki ayda Ulaştırma Bakanımızla beraber Zonguldak'a geliyoruz. Hem o Filyos yolunu, hem Filyos projesini, hem yolları, tünelleri, Mithat Paşa hepsini yerinde görecek. Yarım kalan işler hızlanacak.
Evet.
Zonguldak'ta şu anda yapılan ulaştırma yatırımları Türkiye'nin hiçbir yerinde yoktur. Demiryolu yenileniyor. Hızlı tren seferleri yakında başlayacak.
Evet.
Yollar, tüneller, her taraf şantiye. Zonguldak'ta yol yapmak da dünyanın en zor işidir. Mithat Paşa, Üzülmez bir. Hatta ben bugün gündem bir konuşma yaptım. İzlediniz mi?
Evet.
Onu da inşallah yayınlarsanız, orada da zamanım yetmedi.
Hı hı.
beş dakika veriyorlar. Ve birçoğu da yarım kaldı.
Hı hı.
İşte Değirmen Ağzı tünelleri, Dorukhan vesaire, bunların hepsi bitti. Zonguldak'tan Ereğli tarafından dokuz tane tünelle geliyoruz. Bunları kimse görmezden gelmesin.
Evet.
Göz... Yani bizim istediğimiz şu belediyeyle e, beraber birlikte bazı çalışmaları yapmak daha kolay ve daha hızlı olur. Ben belediyenin de Zonguldak Belediyesi'nin de bize uyum e, sağlayamadığını düşünüyorum. E, Ereğli'de de aynı durum söz konusu. Biraz daha böyle aktif çalışır duruma getirirlerse belediyeyi, biz de beraber, biz memleketimiz için muhalefet demeyiz, yardımcı oluruz.
Hı hı.
E, so, mesela o yolların yapılmasıyla ilgili Köksal Bey e, krediyi çıkarttırdı Muharrem Akşener.
Evet.
Gidip de hiçbir yerde Köksal Bey'e teşekkür dahi etmedi. altı milyonluk kredinin Köksal Bey'in yanındaydım ben. Onun telefonuyla çıktı. Yollara daha başlayamadılar. E, hemzemin geçitlerle ilgili ben kaç defa demir yollarıyla görüştüm. Kendisi biliyor. Bunları hiç zikretmiyor. Ama biz buna rağmen Zonguldak'ta yaşayan hemşerilerimiz için ondan belediyeyle uyum içerisinde bu hizmetlerin hızlı bir şekilde, süratli bir şekilde gelmesi için çalışmaya hazırız. Bunu da ifade etmek istiyorum.